Tartılacak. İkra kitabek denecek. Oku bakalım kitabını. Gam kasvet gelmiş, boydan aşıyor. Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de bu rüyayı yor deli gönlüm. Ahlaklı ilim adamı olalım. Ahlaklı, ahlakı e, ihmal etmeden değerli hocalarım, kıymetli gençler, sevgili öğrenciler, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah yar yar. Mühendis olursanız en iyi mühendis, en iyi. O bilmiyordu Mülk suresinde böyle bir ayetin olduğunu. Peygamber Efendimiz geldiği dönemde dünya İslam'a ne kadar muhtaç idiyse bugün ondan daha fazla muhtaç dünya İslam'a. Çünkü İslam'ın, dünyanın ilacı İslam. Dengesizlikleri ortadan kaldırmanın ilacı İslam'da. Kurtuluş İslam'da. Başka yerde kurtuluş arayan zarardadır. O yüzden biz üniversiter alanlarda, üniversite öğrencileri olarak, üniversite hocaları olarak doğru dini bilgiyi tahsil edeceğiz. Onun eğitimini alacağız ve toplumu doğru dini bilgiyle bilgilendireceğiz. Her alanda, sadece dini alanda, ilahiyat alanında değil, tıp alanında öyle, mühendislik alanında öyle. Dolayısıyla biz hangi bölümden mezun olursak olalım, en iyi olmaya çalışacağız. Bu da bizim için bir imtihandır. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah ölümü de hayatı da sizi imtihan etmek için yarattı. Allah'ın son ve evrensel mesajı Kur'an-ı Kerim, dünyada huzur ve barışın en büyük teminatı olarak adaleti, temel hak ve hürriyetlerin dokunulmazlığını, çevre ve toplumla ilişkilerde şefkat ve merhameti emretmektedir Kur'an-ı Kerim. Dünyanın buna ne kadar ihtiyacı var bugün? Ne kadar? Yani hani Necip Fazıl'ın bir sözü var ya, Üstad Necip Fazıl. Dünya ne hale geldi diyor elli sene önce, belki altmış sene önce. Öyle büyük bir dengesizlik var ki dokuz kişiye bir kap, bir kişiye dokuz kap düşüyor diyor. Üstad şimdi şöyle kalksa gelse, dünyanın haline baksa bunu onla yüzle çarpar. Der ki bir kişiye dokuz bin kap, dokuz bin kişiye bir kap der. İşte İslam bunu engellemeye çalışıyor.
Her üç buçuk dört saniyede bir insan açlıktan ölüyor. Her üç buçuk dört saniyede bir insan da tokluktan ölüyor dünyada. Tokluktan ölenlerin sayısı açlıktan ölenlerin sayısını geçti. Bu da bir imtihan işte. Halbuki fazla yemese, sünnete uygun yemek yesek tokluktan ölmeyiz. Sünnete uygun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fazla olanı olmayana vermeyi dünya yerine getirse böyle mi olur? İşte bu ilkeleri rehber edinen Müslümanlar, dünyadaki herkesin onurlu, özgür ve insanca bir hayat yaşama hakkını savunmayı ve bu uğurda çalışmayı inançlarının gereği bir sorumluluk olarak görmektedir, görmeliyiz. Buna dünyanın ihtiyacı var. Dünyanın bize ihtiyacı var. Dünyanın İslam'a ihtiyacı var. Bunu çok gür sesle her yerde söyleyelim. Bunu çekinmeden söyleyelim, gururla söyleyelim, iftiharla söyleyelim.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımıza hediye takdimi, plaket takdimi, Sayın Direktörümüze hediye kitap takdimi,
Hadislerle İslam.
Hadislerle İslam yedi ciltlik Diyanet İşleri Başkanlığımızın çıkarmış olduğu eserler arasında.